Charlie Hebdo saldırganlarını abluka altına alan Fransız polisinin Dammartin semtindeki operasyonu devam ederken bölge sakinleri ise diken üstünde bir an önce saldırganların yakalanmasını bekliyor. Bölgedeki okullar ve hastanelerde de beyaz plan alarmı verilmiş durumda. Şimdiye kadar evlerine gitmeleri izin verilmeyen öğrencilerin tahliye işlemi de başladı.
Familiale, donc je connais euh,
Bu sırada saldırganlar tarafından rehin alınan işletmenin sahibini tanıdığını dile getiren Othis ilçesi Belediye Başkan Yardımcısı Thierry Chevalier, Euronews'un sorularını yanıtladı.
bien qu'ils soient libérés dans les meilleures conditions.
Chevalier açıklamasında bölge okullarında eğitim gören tüm öğrencilerin tahliyesine başlandığını, otobüslerle çok daha güvenli olan şehir merkezine götürülecek çocukların burada ailelerine teslim edileceğini dile getirdi.
Euh, ils sont en sécurité et
Othis ilçesi Belediye Başkan Yardımcısı ayrıca daha önce velilerin okula gelip öğrencileri almak istediğini fakat yetkililerin buna izin vermediğini belirtti.
on leur a demandé de repartir, hein, pour euh, vraiment que euh, les laisser bien confinés tranquillement.
Ayrıca semt sakinlerinden biri polisin operasyon haberini sabah televizyonda gördüğünü, bu nedenle de çocuklarını okula göndermediğini söyledi.
Par mesure de sécurité. C'est mon chemin.
Operasyon bölgesindeki Euronews muhabiri de gelişmeleri yakından takip ediyor.
Außer den Sicherheitskräften und
Güvenlik ekibi dışında sokaklarda kimse yok. Burada herkes endişeli bir şekilde operasyonun bitmesini bekliyor.
Olaf Bruns, Euronews, Dammartin.